Ya suyu engellemişiz abi. Sik.
Alo.
Alo.
Merhaba kardeşim, geçmiş olsun.
Eyvallah, sen ne yaptın ya?
Neyi ne yaptın?
Validenin hesabını bloka konmuş, tamamen kapatılmış. Sana dedim ki o hesaba dokunma dedim. Demedim mi sana, anlatmadım mı?
Biz yapmadık ki onu. Hayırdır, biz bir şey yapmadık ki ya.
Sen
Biz hiçbir şey yapmadık kardeşim. Hiçbir şey.
şey vermezsen olmaz ki o nedir o vekalet.
Vermedik kimseye. Hayır hayır, verilmedi. Verilmedi kardeşim.
Banka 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 kartı aldı, iptal etmiş.
Verilmedi kardeşim yani.
Öyle bir şey mümkün değil ki, söz konusu değil ki o.
Baba şimdi bak. Bu devlet hastane olarak annemin ölümünü bildirmiş şeye, nüfusa. O her yere bildirilir. Otomatik yani. Bizimle hiçbir ilgisi yok. Biz hiçbir yere müracaat etmedik.
Orada
Vallahi bilmiyorum.
ay ya biraz etsek de önemli değil de o çok alt üst oldu.
Bizim
Oradaki gelir 50 bin 55 milyona yakın gelir vardı. Bir de bütün otomatik ödemeler var orada.
Tamam, şu olacak ancak bak. Herhalde çıkaracağız, tamam mı?
Ya parayı düşünmüyorum. Hayır, parayı düşünmüyorum. Otomatik ödemeler var.
Onlar da olmaz abi, ben çektim. Onlar da olmaz. Niye olmaz biliyor musun? Bunu devlet yani annem babam vefat ettiği için otomatik olarak devlet kendi el koymuş. Bizimle hiç ilgisi yok.
Devlet neye el koyacak?
Bizde hiç ilgisi yok.
Bankaya haber verilmezse el koymaz da.
Kimse verilmedi abicim. Verilmedi. Bankaya biz vermedik. Bankayla bizim ne işimiz var? Hiçbir yere müracaat etmedik biz de.
Yani şu anda sıfıra indim. Yani otomatik ödemeler de
Onları hemen halletmemiz lazım. Nasıl halledeceğiz biliyor musun? Parasını çıkaracağız, tamam mı? Parayı çekeceğiz.
ya babacığım, para önemli değil.
Bize vereceğiz nereye? Başka yapacak bir şey
Şu anda sıfıra indik. İnterneti, elektriği, suyu hepsi keserler yani.
Kurban olduğum bizim
Bütün hepsi onun üstündeydi yani. E,
biz yapmadık ama bizden değil, devlettendi.
ya babacığım siktir et, sen yapsan ne olacak? Bir şey değil de şu anda sıfıra indik.
Ben yapmadım. Hiç kimse bir şey.
Ya cezaevinden çıktım baba, cebimde 1 lira yok. Taksi buraya geldim.
Tamam.
Çocuk evin şeyini temizleyeceğim diye değiştirmiş. Kaldım mı burada? Bok gibi kaldım. Yani Kenan olmasa bir şey oldu.
Efendim.
Ya önemli değil. Ben çocuklara kızmıyorum baba, önemli değil. Ya bok gibi kaldım, sıfıra indim baba ya.
Biz interneti keserler, elektriği suyu hepsini keserler. Hepsi onun üstüneydi. Ya baba ben onun hesabından başka bende para yoktu ki zaten. Sadece onun hesabındaki vardı yani. Ben ondan başka bir şey yoktu ki bende. Yani hayır mesele değil ya, sıkıntı değil. O, yatarım çıkarım önemli değil de. Sıfıra indim ya. Bir yandan sıfıra indim. Yani Kenan olmasaydı boku yemiştik yani. Çocuk şey yaptı. Yani o anda tamamen sıfıra indim baba. Yani bir anda şey gibi kaldım ya. Ya önemli değil ya, sıkıntı değil. Ya sen benim abimsin. Ne olursa olsun amına koyayım parasını ya. Bu şey yok kardeşim.
Bizden değil baba, bizden.
Ya babacığım işte aksilik yani böyle bir anda o buradaki olay da çok aksi bir şey oldu. Önemli değil ya, sıkıntı yok.
İçeride olduğunu da ben şey yaptım.
Ya önemli değil, boş ver. Siktir et, gireriz çıkarız. Ya ben ilk defa girmiyorum. Baba ben ilk defa girmiyorum. Tamam uzatma ya. Ben onu önemsemiyorum. Sıfıra indim bir anda. Ya ben onu önemsemiyorum. Siktir et cezaevine amına koyayım ya. Ben girdim baba dediler. Hepsi benden gereken yaptılar. Önemli değil. Baba bir anda sıfıra indim. Yani sıfırladım o anda tamam gene sıfıra ineriz. Önemli değil ama kötü oldu yani. Tamam baba daha sonra konuşalım. Baba daha sonra. Baba ya bir anda sıfıra indim yani şu anda sıfırım yani. Elektriği suyu şeyi keserler baba. İnterneti falan hepsi keserler yani.
Şeyi de mi bitirdin? Annemin bıraktıklarından bitirdin.
Baba o bir şey değildi, kurban olayım sana, bokunu yiyeyim baba, yoktu o. Allah onda bir şey yoktu diyeyim, yemin ediyorum sana ya. Baba onda bir şey yoktu yemin ediyorum. Ya baba tamam daha sonra konuşalım baba.
Amına koydurtma mahallelerine bak.